Merhaba arkadaşlar, ben sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Audacity programını kullanarak kendi sesimizi M P üç şeklinde nasıl kaydedebileceğimizi göstermeye çalışacağım. Öncelikle programın ana sayfasına gidiyoruz. Karşımıza iki tane indirme linki çıkacak. Bir tanesi installer dediği kurulumlu olan, zip dosyası şeklinde verdikleri ise portable olandır. Ben zip olanını indirip masa üstüme buraya çıkar dedim ve Audacity klasörü oluştu. Tıklayalım. İçerisindeki Audacity Exe'yi çift tıklayalım. Bir ekran geliyor. Tamam diyelim. Ee, şöyle bir görüntüsü var. Üstte belirli butonlar. Şu yanlarda çeşitli ayarlar yapmak için düğmeler bulunuyor. Şeklinden de anlaşıldığı üzere son buton kayıt butonu oluyor. Mesela buna tıklayıp da mikrofona bir şeyler söylediğimde kendi sesimi kaydedeceğim. Deneyelim. Deneme bir iki üç sordum nokta net. Test test deneme. Gördüğünüz gibi sarı durdurma butonuyla durdurdum. Yeşille e, şurada oluşturduğu kaydı dinleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bir ses dalgası var burada. Kaydı oluşturmuş. Şimdi yeşile basıp dinleyelim.
Deneme bir iki üç sordum nokta nokta net. Test test deneme.
Pek, pekala, madem sesimizi aldı. Şimdi bunu M P üç şeklinde nasıl <clears throat> kaydederiz? Dosya diyoruz. Sesi ver diyoruz. Şöyle bir e, pencere açılacak. Burada kayıt türü olarak M P üçü, M P üç dosyaları seçelim ve buraya da bir isim yazalım. Ben sordum yazdım. Siz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Şimdi kaydet dediğimizde bir uyarı verecek. Nedir? M P üç dosyasının ihtiyaç duyduğu bir D L L dosyası. Lamens nokta D L L diye bir şey. Burada da bir tane indir butonu görüyoruz. Buna bastım. Karşıma şöyle bir sayfa çıktı. Tabi, e, bu sayfada iki üç tane dosya indirmeme rağmen nedense bende hiçbirisi çalışmadı. Ben de ne yaptım? Google'a lamens D L L yazdım. Ondan sonra arama butonuna bastım. D L L files nokta com'dan şöyle hemen biraz aşağıda download zip file diyor. Bunu indirdim. Şöyle size de göstereyim. Buna iptal diyelim. Buna da iptal diyelim. Gördüğünüz gibi e, masa üstümde lamens D L L. Bunu Audacity klasörünün içerisine attım. Etkili olabilmesi için. E, tabii ki tekrardan başlatalım. Audacity.
Tamam diyelim. Kayıt düğmesine basalım. Bir deneme kaydı çekelim, durduralım. Görüldüğü gibi ses dosyamız oluştu. Dosya, sesi ver diyelim. M P üçü seçelim. Bir isim verelim. Ve kaydet butonuna basalım. Bize e, meta veriyi düzenle diye bir şey çıkacak. Benim ihtiyacım yok. Tamam dedim. Şimdi e, belgelerim klasöründe gördüğünüz gibi sordum nokta, e, sordum nokta M P üç dosyamız oluştu. İşlem bu kadar. Bizi izlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Bizi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.